Sen mi yazdın benim alın yazımı? Sen mi çizdin benim? Yok ayol zar. Ay pudra bile süremedim burnuma. Baksanıza efendim ya. Burnum çok kötü ağrıyor ya. Dur bir dakika geliyorum. Dur. Dur. Sen mi yazdın benim alın yazımı? Sen mi çizdin benim? Bu taraftan öpek gel. Hayır bu taraftan. Sen mi yazdın benim alın yazımı? Kız yanlış olmasın şu. Bak inip durma orada. Zaten burnum ağrıyor. Dur. Şeyi bulayım da. Şöyle miydi? Ha şöyleydi tamam. Dur. E dur le le kurbane kurbane. Hayrane hayrane. La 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 lay la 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 lay. La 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 lay la la lay la la lay. Buyurun efendim orada bekleyin. Az sonra çıkıyoruz. Ha, burada mı oturacaksın? Tam burada otur, birazdan çıkacağız. Tamam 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 tamam. Okey okey. Okey otur otur. Ha şöyle alayım onu bu tarafa tamam. Tamam otur. Birazdan çıkacağız. Kız öbür telefondan çıkacağız. Buradan değil. Bunda şey mi var? Mobil veri mi var burada? Mobil veri mi var burada?
Hadi bakalım dışarılarca.
Orada unutturma da. Çakmak da alayım. Yoksa biter bu. Bugün beni idare etmez vallahi bu.
Ha, tamam tamam.
İki tane çakmak alsana yedek tut.
Ama Butbel de burada.
E böyle de para veriyorsun bitince. Aynı hesaba geliyor.
Yok, yarın kendime şey alacağım. E, dışarıya çıkacağım ya.
Gaz mı?
E, e, çakmak gazı alacağım. Evdeki çakmakları dolduracağım.
Hmm. Mantıklı öyle yap aynen.
Daha avantajlı.
Evet.
Somo, merhaba. Bak gözümde makyaj yok, görüyorsun değil mi? Pudra bile süremedim bak. Burnuma bak.
Evet evet.
Kız ben bu halimle nasıl gideyim de e, TikTok'ta yayın açayım Allah aşkına. Bir de ben efekt kullanmıyorum. Efekt kullandığım zaman yayınım beş yüz binden açılıyor. Yani beş yüz bin arası. E, efekt kullanmasam böyle açtığım zaman e, direktmen on bin yirmi binden açılıyor. Keşfete düşüyor yani. Ama bugün e, açamam orada. Zannetmiyorum. Zannetme ki unutamam. Bu gönlümü avutamam. Ya orası ayrı konu, orası ayrı konu ama yani orada da en azından içki param çıkıyor, sigara param çıkıyor. Yani iyi kötü şey yapıyorum yani efekt kullanmıyorum, kullanmıyorum yani. Efekt kullananlara da saygı duyuyorum orada. Ama ben kullanmıyorum. Gördünüz zaten o şeyi. Ne derler? Ee, siyah peruğu. Bak orada bile yani değişik bir hava vermiş bana yani. O da orada da efekt yok yani. Aman insanın kalbi güzel olsun, yüreği güzel olsun. Dış güzelliği ne yapayım Allah aşkına. Güzelliği de yaşadım. Bari bu saatten sonra e, huzur e, yaşayayım. Ne yapayım? Geliyorlar böyle.
Zeynep beni çağırıyor yayına gideyim mi?
Kim?
Zeynep, Zeynep.
Ha git tamam.
Ne, ne zaman çıkacaksın dışarı? Şimdi mi çıkacaksın?
Şimdi işte hazırladım yani orayı.
Ha, iyi o zaman. Tamam çıkmıyorum, bekliyorum.
Hı. Ama şey, diğer telefondan e, kırmızı hesaptan açacağım. Şey,
He anladım hayatım.
ha, oradan açacağım, sadece seni alacağım.
Tamam. E ben çıkayım o zaman oradan e, giriş yaptığımda oraya gelirim.
Ha, zaten sana düşer oradan e, şey.
Tamam. Bildirim gelir bana.
Efendim az sonra e, çıktığımda e, Sibel Baysal sıfır bir sıfır altmış altıdan e, açacağız Aruşka'yla.
Tamam.
Sen de gelirsin işte.
Tamam canım.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Sen şimdi git ona biraz e, şey yap.
Hadi bay bay. Tamam.
Yayın zaten sana düşer.
Tamam.
Ali Çapar kardeş neredeydin ya? <clears throat> Mandalinam yok. E, gideceğim yerde de yok. Nasıl olacak bu? Ha? Gene mi mandalinasının yerine yatayım? E bu sefer de Ali Cabbar göndersin bana bir kilo mandalina canım. O da Ankara'da herhalde. Ankara'da mısın? Neredesin bilmiyorum ki. İçimdeki ateş o gün soldaydı. <clears throat> Ha. Şeyde mi yok? Sanal markette mi yok sende? Getir götür. Bir kilo mandalina burnum için. Rulo peçete. Ha. <clears throat> Gideceğim yerde mi? Selpak var orada. Hmm. Kim bu ya? Tanımıyorum ki. Tanımıyorum seni. Hadi ne ay alacağım şimdi şey yapacaksın değil mi bana? Ee, yok seni kolleyeyim, yok bilmem ne, şudur budur bilmem ne. Öyle diyeceksin. O yüzden. Belki de iyi bir insansın. Ama bilemiyorum. Kader diyemezsin. Sen kendine ettin.
Ya burası TikTok değil arkadaşlar. Ee, TikTok mu zannediyorsunuz burayı, sürekli bana istek gönderiyorsunuz ya. TikTok'ta bile ben alttan görüyorum yani. Se- seçiciyim yani. Kime alacağımı, kime almayacağımı. Kaldı ki burada mı yani alacağım? Benim simile ben benim eee simile görmek istemiyorum. Ya belki o niyetle de ol- olmayabilirsiniz ama yani e, maalesef efendim tanımadıklarımı almıyorum. Sigaramı da şeye koyayım bari. Yoksa buradan düşer vallahi tabakaya. <clears throat> Ya Emel hoş geldin. Ne yapıyorsun? Şöyle. Kız sigaramı e, şey yapıyorum e, tabakaya. Yoksa hani poşetin içinde oluyor ya, düşer. Hmm. Madilik, madilik, madilik. Madilikler bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Neden, neden bitmiyor? Madilikler bitmiyor. Ne olacak böyle Türkan abla, madilik madilik, o ona bu buna, ne olacak? Söylesene. Bak sabahtan beri ben uyandım uyanalı şeydeyim, yayındayım, ne güzel golüm yapıyoruz ediyoruz. Madilikler. Yani ne gereği var bilmiyorum ki. Ha tamam, e, e, fondik mi yapayım? Beni Necati mi zannettin? Necati'yi de aklıma getirme benim. Bu telefondan çıkacağız. Bunda şey var, internetim var. Buradan değil. Hı.
Kim dedi? Hayır canım, sana dedim ya kırmızı profilden e, şey oradan e, yayını açacağım. Onu da e, şeye yükleyeceğim. E, YouTube'ya atacağım. O iki, iki gündür e, ka- kanala e, video atmadım. Yani ne dedi? Orada beni takip ediyor canım. Ha. Yo, eve geldiğimizde alırız onu. Şimdi giderken onu aşağıdan izler o. Yani sinirli, madi bir şey konuşur. Çünkü YouTube kanalıma atayım. Aurora'yla e, ge- şey Eren'e gideceğiz ya. Ha. Ha, bilmiyorum. Tanımıyorum. <clears throat> Olayları da bilmiyorum yani. Bilmiyorum. Zaten ben üzüntülüyüm kendi derdimle ama vallahi billahi. Burnum ağrıyor bir yandan. Arışka'ya söylenen o Zümrüt tarafından olaylar, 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 olaylar. What the gulum diyerekten efendim. Kardemle de vuli olaraktan değil mi? Hı. Aynen. Bak burnumun şeyi buraya da vurdu. Görüyorsun değil mi? Ha. Nasıl olacak ya? Ay Göksel kardeşi, bugün ne e, menüsü yaptın? Menüde ne vardı Göksel? Burnum çok kötü Göksel. Yara oldu. Bir de ağrıyor. Vallahi biz bugün e, dün Aroşka'yla ızgarada <clears throat> e, kanat yaptık. E, tavuk ciğeri var. E, onu da yarısını haşlayacağım, buna vereceğim. E, ondan sonra yarısını da ben e, işte baharatla, e, soğanla filan işte e, tantuni şeklinde böyle yapacağım. He. Bir paket ikimize yetiyor zaten. Gel kız. Gel. Hı. İkimize yetiyor.
Yok e, şey normalde normalde e, Teremisin var ya sarı melhem Göksel. O olsa var ama tarihi geçmiş. O yüzden e, şey yapmıyorum. Sürmüyorum. E, şimdi şeye gideceğiz. Kızıma hava aldıracağım. Ondan sonra geldikten sonra da şey süreceğim. E, Arko mu nemlendirici bir şey var böyle kavanoz içinde. Hı hı. Ya geçenlerde işkembe al, yaptım. Ay o kadar güzel oldu. Ay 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 ay. Yarın da yapabilirim. Bu sefer içine de dört tane ayak alacağım. Kelle almayacağım, yok. İşkembe ayak. Kelle şey oluyor canım. Kemikli olduğu için e, güzel kızımın dişlerine zarar verir. Biz yaptığımız menüyü ne yapıyoruz? Beraber yiyoruz. Yani. Mandalina da yok. Şuradan birisi demiyor ki ne e, Sibel e, Baysal'a bir kilo mandalina göndereyim demiyor. Bir kilo mandalina, bir kilo portakal. Yok, gideceğim yerde yok. Olsa alır, alacağım yani. Vallahi e, yemin ederim e, Göksel elinden her şey geliyor. Bak kaç menü yapmışsın. Bravo. Afiyet olsun canım. Aynen aynen. Ay az bile demiş. Mandalinayı buldum da portakal. <laughs> Ama belki birisi gönderir ya, sürpriz yapar, olur mu? Bir kilo mandalina ile bir kilo e, şey ne derler? E, portakal.
Kız dur e, bir sigara daha içeyim de öyle çıkayım bari. Vallahi bilmiyorum yani e, gönderebilirler. Bir kilo mandalina, bir kilo portakal canım. Ha bir de peçete, rulo. Gönderen olursa efendim mandalina portakalı yanına rulo peçeteyi de eklesin. Çünkü burnum e, yara yaptı. O, ondan dolayı gideceğim kardeşimde de Selpak var. O da hemen biter zaten. O yüzden almayacağım oradan. Hmm. Kız bana bak sen de şimdi dışarıda e, şey gördüğün zaman e, halayıp durma tamam mı? Çekim yapacağız seninle ha. Söz de anne. Söz ver anne. Gel bakayım buraya. Gel. Bak. De ki anne de ben de minnoş görürsem madileşmeyeceğim de. Şuraya söyle kızım. Ünlü fenomen kızım. Tamam. <gasps> Kurban olsun annesi de Leyla la lay la la lay la la lay lay. Ankara olması gerek e, şart değil ki canım. Ankara olması e, şart değil yani. Ankara dışından da yani bunlar getir götürden nasıl e, evime gönderiyorlar? O şekilde de yollayabilirler yani. Ankara olması şart değil yani. Aa, Adana'nın divası geldi kız. Duru teyzen, Duru teyzen geldi. Bugün bir video çekmiş. Ne kadar güzel. Özgeciğim, e, Bestami şöyle. Bununla kavga ediyordu. Bununla kavga ediyordu. E, dışarıda bu kedilere madilik yapınca e, Bestami de buna uyuyordu. Diyordu. Asıl madili çıkartan bu, bu. Gel, Duru teyzen seni görsün. Bak Duru teyzesi, Zümrüt diyor ya, evinde tıraş ettirmiş. Böyle bir şeye benziyor mu Duru? He? Şey, kendi tıraş etmiş diyor ya şey, Zümrüt. Zümrüt'ü engelledim, başım rahat Duru.
Kafam rahat. He. Şimdi şeye çıkartacağım, gezmeye çıkartacağım. Ondan sonra pizza, e, şey ekmek alacağım. Aa, Gülistan teyzen gelmiş kız. Hı. Efendim kaç gündür e, şey e, kanalıma video yüklemiyorum. Bari bunu yükleyeyim bunu. Ay bir de aile e, aile katıldı efendim. Onu da kırpacağım. Onu da kırpacağım. Ama tabii ki onları e, ona yazacağım. Eğer e, müsaade ederse. Çok seviyoruz seni Sibel Hanım, Sibel abla. Ailesiyle böyle bir yemek ortamında katıldılar efendim. Önce sorayım, rızaları olursa e, onu da montajlarım. Yok, biz sadece öylesine geldik, yayına katıldık Sibel abla derlerse o orada silinir. Yani çok mutlu oldum ama. Çok mutlu oldum. Baktım kız çok güzel şeyler yazıyor. Ee, kaç gündür böyle yani istek gönderiyor. Ondan sonra tereddütte kalıyorum. Çünkü tanımadığımdan dolayı. Ee, dedim ki bir alayım bakayım ya dedim. Madilik olsa dedim hani similya vesaire dedim. Elim dedim hani şeyde olsun dedim. Aa, annesi, teyzesi, halası gitmişler güzel bir restoranda. Hepsi bana selam verdiler, izliyorlarmış beni her yerden efendim. Gerçekten mutlu oldum. Bence e, şey yapmayayım değil mi? Yani bir sahnelik olay olmaz. Almayayım, almayayım. Yani almayayım. Montajlamayayım yani. Kendi videolarımı atayım. E, Ya arasan şimdi Fulya, e, tabii ki yani Sibel abla at der veya atma der. O yüzden gerek yok yani. Gerek yok. Bir saniye gerek yok yani.
Ama onur ettiler beni gerçekten. Demek ki ne kadar çok seviliyormuşum, ne kadar çok e, tanınan kişi olduğumu biliyorum ama ne kadar da sevenim var. E, ben şunu söyleyeyim, birazdan çıkacağız. E, beni emin olun ki efendim, e, sevenimden sevmeyenim daha fazla izliyor. E, Fulya teyzenle moderatörlük yap şöyle geç. Ben geliyorum. Kırmızı kova. Değil, alafranga bu sefer. Tamam mı? Oraya bak. Ay başka ne var ya inşallah. Ay arasam mı ki? Ekmek yoksa ne olacak? İnşallah vardır ekmek. Kaderime diyorlar. Bir de şey vardı. Ee, aileler de izliyor Sibel Baysal'ın videolarını. E, tabii az önce katıldılar ya işte. Ha, onu söyledim. Ee, şeyin orada e, baklavacı vardı. Kapatmış mı e, şeyi? Bilmiyorum. Kız yok kız, şu su var ya. Aa, suyu döktüm. İşesem senden mi korkacağım kırmızı kovama? Veya inkar mı edeceğim? Aa, evde kimse olmayınca alafrangaya gidiyorum. Bir misafirim varsa menajer kolisi vesaire kırmızı kova. Yani öyle. Benim sistemim de böyle. Hı. Hadi gidelim gelelim efendim. Ondan sonra da e, nereden açıyorum yayını? E, şeyden. Sibel Baysal sıfır bir sıfır altmış altı olan on bin küsürlü hesabımdan. E, oradan açıyorum efendim. Bunu da YouTube kanalım Baysal T V'ye yükleyeceğim. Hadi öpüyorum. Görüşmek üzere efendim.